Lider Haber ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Hafta sonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Antalya'da toplu açılış töreninde konuştu. Antalya'da gerçekleşen yatırımlardan bahsetti. Türkiye Yüzyılı vizyonunu hatırlatan Erdoğan, önümüzde 5 ayımız var, 5 ayda durmak yok diyerek seçim mesajı verdi. Konuşmasında altılı masayı da es geçmedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Antalya'da 89 projenin toplu açılış törenine katılmak üzere Antalya'ya geldi.
Antalya'mıza kazandırdığımız yatırım bedeli 3,2 milyar lira. Güncel bedeli 8,1 milyar lira olan 89 ayrı projenin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Antalya'da gerçekleşen yatırımlardan, Kumluca sel felaketinden zarar gören vatandaşlara verilen nakdi desteklerden bahsetti.
Kumluca'da 1000'in üzerinde haneye, Finike'de 226 haneye, Demre'de 7 haneye eşya desteği verdik. Toplam 883 iş yerine de nakdi destek sağladık. Zarar gören 1615 araç içinde sahiplerine maddi yardım yaptık. Sel felaketinde zarar gören 11.755 dekar tarım alanı için 2769 çiftçimize 40 milyon liraya yakın nakdi yardım ödemesinde bulunduk. Belediyelerin görevi olduğu halde yapmadıkları atık su arıtma tesislerini de hükümet olarak biz yapıyoruz.
Erdoğan, Altılı Masa'nın vaat ettiği yürütme faaliyetlerini de eleştirdi.
Bu defaki vesayetin adı ne biliyor musunuz? Altılı masadaki vesayetin adı siyasi vesayet. Türkiye eskiden yürütmede iki başlılığı kaldıramadığı için ağır bedeller ödediği siyasi, sosyal, ekonomik krizler yaşamıştı. Bunlar iki de değil, altı başlı bir yürütme peşinde koşuyor. Allah akıl, fikir, izan versin.
Erdoğan seçim mesajı da verdi.
Ortada vizyon namına ulaşımda 6100 kilometreden alıp 20.800 kilometreye yollarımızı bunlar ulaştırdı. Viyadüklerimizi bunlar yaptı. Köprülerimizi bunlar yaptı. Neymiş? Onlara şimdi hesap soracakmış. Sıkar sıkar neyin hesabını soruyorsun?
Bu millet size bunun fırsatını vermez. Sandıklarda da size bunun fırsatını vermeyecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Antalya merkezdeki toplu açılış töreninin ardından Kumluca ilçesine geçti. Geçtiğimiz günlerde yaşanan sel felaketinden etkilenen vatandaşlarla bir araya geldi. Erdoğan selden büyük ölçüde etkilenen Kumluca ilçesi için yapılacak yeni projeleri anlattı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Antalya merkezde gerçekleşen 89 projenin toplu açılış töreninin ardından Kumluca ilçesine geldi. Erdoğan, selden zarar gören vatandaşlara ulusa sesleniş konuşmasında hitap etti.
Devlet su işlerimizin son yıllarda bölgede yaptığı 1,3 milyar liralık yatırım sel felaketinin daha ağır sonuçlara yol açmasını engellemiştir. Ancak ortaya çıkan tablo bundan sonra benzer yıkımlara maruz kalmamamız için yeni tedbirler almamız gerektiğini de gösteriyor. Bu çerçevede acilen yapılması gereken yeni yatırımların tespitini tamamladık, hazırlıklarını bitirdik, inşasına başlama aşamasına geldik. Akmaz, Üleşik, Yapraklı, Göksu, Beysi, Salur, Başgöz, Karaçay derelerimizde taşkın koruma tesisleri. Gavur, Göksu ve Akmaz'da mendirek inşa edeceğiz.
Erdoğan, 4,3 milyar liralık yatırımla tüm yaraların sarılacağını söyledi.
Kamulaştırma işlemlerinin ardından bizleri sel afetinden koruyacak bu projeleri 4,3 milyar liralık yatırımla süratle inşallah tamamlayacağız. Ayrıca ağır hasarlı 23 binayı da bu yıl içinde inşa edip sahiplerine teslim edeceğiz.
Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Kumluca üzerinden yaptığı bir konuşmayı da anlattı.
Sayın Putin'e dedim ki, Sayın Putin, bak bizim dedim bir kumlucamız var. Bu kumlucamızın bir özelliği var. Burası adeta bir domates memleketi gibidir. Beni Kumlucalılara mahcup etme. Sağ olsun o da hakikaten bu ricalarımızı kırmadı ve zaman zaman hani bir kesilmeler oluyordu ya, ondan sonra tekrar önü açılan o domateslerimizin ihracatında bunları gördük.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kumluca ilçesindeki programının ardından şimdi de Manavgat'a geçti sevgili izleyiciler. Manavgat yangın afeti sonrası köy konutları anahtar teslim töreni için Manavgat ilçesinde muhabir arkadaşımız İrem Koca da şu anda o noktada.
Antalya, Manavgat'ta, Alanya'da, Akseki'de, Gündoğmuş'ta evi zarar görmüş vatandaşlarımıza güvenli bir çatı,
Evet İrem, orada atmosfer nasıl, aktarır mısın bizlere?
İyi yayınlar İrem Güneybaz.
mutlu ailelerimize sıcak bir yuva.
Senin de söylediğin gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birazdan burada olacak.
Devlet buraya her türlü imkanı sağladı.
Helikopter buraya iniş yaptı.
Ömür boyu şöyle bir ev yaptırma imkanımız yok.
Birazdan da burada yangın sonrası yapılan evlerin anahtar teslim töreni yapılacak.
Şöyle bir bak, evlerimizi saray gibi yapılmış. Bana teslim edilmiş.
1,5 yıl önce 28 Temmuz 2021'de Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangını Manavgat'ta yaşanmıştı ve biz de Kalemler
Bundan daha iyisi ne olur? Devlet yanımızda olmasa biz yokuz ya zaten.
Antalya'da afet kapsamında Manavgat ve Akseki'de 427 konut ve 2 köy konağımızı tamamladık.
köyündeyiz. Aslında yangında en çok etkilenen köylerden biri ve 896 konut hasar görmüştü. Bunlardan 427'sinin yapımı tamamlandı ve bugün artık o evlerin anahtarları teslim edilecek.
Güçlü, güvenli yarınların başlangıcı için milletimizle birlikte adım attık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün 89 spor salonu önünde bu toplu açılış töreni gerçekleşti.
Türkiye yüzyılının kapılarını hayırlı olsun Antalya.
Ardından Kumluca'ya intikal etti. Oradaki yaşanan sel felaketinin ardından yapılan yardımlar, yaralar sarıldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan orada incelemelerde bulundu. Birazdan da burada olacak ve yapılan evlerin teslim töreni gerçekleştirilecek ve burada çok büyük bir kalabalık var aslında. Şu anda Kumluca halkı burada. Kameraman arkadaşım da sizlere göstermeye çalışıyor aslında. Büyük bir kalabalık buradaydı. Öğlen saatlerinden itibaren buradalardı ve Cumhurbaşkanı'nı bekliyorlar. Evler yapıldı. 427 ev. Ayrıca 2 köy konağı ve bir şadırvan da bugün burada açılarak teslim ediliyor. Kalemler köyünde. Bizler de buradayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyoruz. Anahtar teslim töreniyle buradaki Kalemler halkı evlerine kavuşmayı bekliyorlar. Kavuştular artık, aslında birçok evin perdeleri de takıldı. Bugün yavaş yavaş yerleşiyorlar. Dün akşam da buradaydık. Son hazırlıklar yapılmıştı. Evdeki son temizlikler artık en ince ayrıntısına kadar bütün evler, her şey tamam. 427 evin bugün burada teslimatı artık yapılıyor ve o kapkara bir 10 günden bahsediyoruz. Aslında 10 gün boyunca sürmüştü Manavgat yangınları. Yaklaşık 220 saat boyunca tüm Türkiye'nin seferber olduğu, tüm Türkiye'nin kalbinin Manavgat'ta attığı kötü günler geride kalıyor ve bugün artık eskiye doğru dönüyoruz. Tabii ki sadece burada evlerde değil, yeşillendirme çalışmaları da yapıldı. Rehabilitasyon çalışmaları da. Manavgat yeniden yemyeşil, Manavgat eski günlerine kavuşuyor. Yaralar sarıldı diyebiliriz.
Muhabir arkadaşımız İrem Koca'ya aktardığı bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki dakikalarda ulusa sesleniş konuşması yapacak. Bültenimiz için de ona da yer vereceğiz. Bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, AK Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Avukatlar Buluşması programına katıldı. Bozdağ altılı masaya ilişkin bunlar Türkiye'yi yönetecek Cumhurbaşkanı adayı değil, altı lideri idare edecek özel kalem müdürü arıyor dedi.
Ben soruyorum değerli meslektaşlarım.
AK Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından Bahçeli Evler Kongre Merkezi'nde Avukatlar Buluşması programı düzenlendi. Programa Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da katıldı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, 2023 yılı seçimlerine ve Altılı Masa'ya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bu memleketin meseleleri çözülmek için eğer istişare kararı almak için bir yıl toplan toplan dağıl toplan toplan dağıl yapacaklarsa o zaman vay bu milletin haline. Şimdi daha ileri gidiyorlar. Diyorlar ki her ne karar alacaksa Cumhurbaşkanı bizim imzamızla alacak. Bizim hepimizin imzası olacak.
Bozdağ, Altılı Masa'ya ağır sözlerle yüklendi.
Bunlar Türkiye'yi yönetecek bir Cumhurbaşkanı adayı aramıyor. Kendilerine itaat edecek emir eri arıyorlar. Ama şimdi dün değil, dinledikten sonra bunu değiştiriyorum. Şimdi bunlar 6 tane lider Türkiye'yi yönetecek bir Cumhurbaşkanı adayı değil, 6 lideri idare edecek bir özel kalem müdürü arıyor.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un gündeminde de altılı masa vardı. Kurtulmuş altılı masayı bakkal dükkanına benzetti.
Memur Sen Kurucu Genel Başkanı Mehmet Akif İnan, ölümünün 23. yılında Mehmet Akif İnan ödül töreninde anıldı. Programa AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da katıldı. Törende konuşan Kurtulmuş, Altılı Masa'nın karar verme mekanizmasını eleştirdi.
Bir araya gelecekler. Kim seçildi halk oyuyla? Diyelim ki Mr. X. Seçildi, diyecekler ki sen karar veremeyeceksin. Putin'le Zelenski'yle ne konuşacağını biz önce toplanalım. Biz karar vereceğiz. Sana ne söyleyeceğini, ne yapacağınızı ifade edeceğiz. Sen de ona göre idare edeceksin. Dünyada böyle bir sistem var mı?
Kurtulmuş, Altılı Masa'yı bakkal dükkanına benzetti.
Böyle bir sistemin olması akla ziyan bir şeydir. Bu millet eş cumhurbaşkanlığı sistemi girişimlerine ya da böylesine bir takım tekliflere itibar etmez, güler geçer. Bırakın memleketi eş 6 tane başkanla yönetmeyi, bir bakkal dükkanını bile 6 kişiyle yönetmek mümkün değildir.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de keşfedilen 710 milyar metreküplük yerli gazın yakma testinden yeni görüntüler paylaştı. Dönmez paylaşımını enerji bağımsızlığımızın ateşi olarak nitelendirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karadeniz'de yeni bir doğalgaz rezervinin bulunduğunu açıklamıştı. 58 milyar metreküplük rezervin Fatih Sondaj Gemisi'nin 29 Ekim'de Çaycuma açıklarında başlattığı Çaycuma 1 sondajında denizin 3023 metre altında bulunduğu belirtilmişti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de keşfedilen gazın yeni görüntülerini paylaştı. Dönmez, sosyal medya hesabından enerji bağımsızlığımızın ateşi başlığıyla yaptığı paylaşımda, Türkali 10 kuyusunda görev yapan Kanuni sondaj gemisinde Karadeniz'de keşfedilen 710 milyar metreküplük yeni gazın yakma testinden görüntüler dedi.
Birinci Uluslararası Evlat Nöbeti Kongresi Nevşehir'de gerçekleştirildi. Programda konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, HDP hakkında sert açıklamalarda bulundu. Yeşilçam'ın eski oyuncusu Hülya Koçyiğit de Diyarbakır annelerine destek verenler arasındaydı.
Diyarbakır anneleri ilk defa Nevşehir'de düzenlenen 1. Uluslararası Evlat Nöbeti programında bir araya geldi. Program İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra kürsüye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çıktı. Bakan Soylu'nun hedefinde ise HDP vardı.
1200'ün üzerinde dağdan gelenlerle, teslim olanlarla, ikna ile gelenlerle yaptığımız çalışmalar çerçevesinde %35'i HDP'den gittiğini kendi ifadelerinde ortaya koymuşlardır. Bizi HDP binasından getirdiler. Bizi festivallerden getirdiler. Bizi partinin örgüt yapısı içerisinden getirdiler. Daha diyerek aslında HDP'nin bir siyasi parti olmadığını, PKK terör örgütünün siyasal kolu olduğunu, siyaset meşruiyet alanını istismar ettiğini ortaya koymaktadır. O karar verecek.
Soylu'nun gündemindeki bir diğer konuysa partilere ayrılan bütçelerdi.
Ardından bu ülkenin meşru bir siyasi partisinin muhasibini, genel saymanını Murat Karayılan belirleyecek. Sonra buna niçin siz yasak koydunuz? Yani Kandil'den, Türkiye'nin hazinesinden, maliyesinden bir siyasi partiye aktarılan parayı Murat Karayılan belirleyecek. Dağıtımını o sağlayacak. Nereye gideceğine naylon faturalarla o karar verecek. Ardından Siz bunu niçin gerçekleştirdiniz diye gerçekleştirenlere kabahat bulunacak.
Diğer yandan Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Hülya Koçyiğit de evlat nöbetine destek verenler arasındaydı.
Duygularımız çok uzun yıllardan beri ülkemizde var olan en büyük gerçeğimiz terör. Terörde yitirdiklerimiz, kaybettiklerimiz ve Diyarbakır'da evlatlarını geri isteyen, HDP'den evlatlarını geri isteyen, ellerinde evlatlarının resimlerini bağrına basmış, haklı, onurlu, gururlu bir gösteren anneleri saygıyla anmak, onların bu acılarını bütün dünyaya duyurmak. O nedenle bugün ben de bu çalıştaya katıldım.
Program konuşmaların ardından son buldu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da İstanbul'da düzenlenen Dijital Emek Çalıştayı'na katıldı. Toplantıda konuşan ana muhalefet lideri üniversite sayıları üzerinden hükümeti eleştirdi.
Kılıçdaroğlu'ndan hükümete üniversite tepkisi. Cumhuriyet Halk Partisi Emek Büroları ve İstanbul Planlama Ajansı tarafından Dijital Emek Emek 4.0 çalıştayı gerçekleştirildi.
Mahvedersiniz.
İstanbul Bakırköy'deki İPE Ajans binasında düzenlenen programa CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile partililer katıldı.
Geçmişte şöyle bir soru sordum.
Programda konuşan ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu, üniversiteler üzerinden hükümeti eleştirdi.
Her türlü bilginin, her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı mekanlardır üniversiteler. Siz üniversitelerde düşünceye sınır getiremezsiniz. Getirdiğiniz andan itibaren orası üniversite olmaktan çıkar. Benim istediğim rektör olacak. Üniversiteler adı üniversite olduğu için üniversite olmaz. Her üniversitenin bir tarihi, bir kültürü vardır. Kendi kültürü olmayan bir üniversite olmaz. Eğer bir üniversitede profesörlük yapamayacak kadar eğitim düzeyi düşük birisini o üniversiteye rektör olarak atarsanız olmaz. Mahvedersiniz. Mahvedersiniz.
Kılıçdaroğlu'nun bir tepkisi de üniversite sayılarınaydı.
Üniversiteler sıradan kuruluşlar değildir. Her yere üniversite açtık. Her yere açtık. Tabela üniversite ama içinde hoca yok. Bir şey yaptım ve bu oldu. Bu anlayış olmaz. Bu anlayış olmaz. En yetenekli çocuklarımız yurt dışına gidiyorlar. Siyaset görmüyor bunu.
Program basın toplantısının ardından sona erdi.
İstanbul'da polis DAEŞ'in Afganistan sorumlusu olduğu iddia edilen iki kişiyi takibe aldı. Yapılan operasyonda yakalanan kişilerin 2017'deki gece kulübüne yapılan saldırının bir benzerini gerçekleştirmek için hazırlık yaptığı öne sürüldü. İstanbul'da terörle mücadele polis ekipleri yaptıkları araştırma sonucu terör örgütü DAEŞ'in Afganistan sorumlusu olduğu tespit edilen iki kişiyi takibe aldı. Gerekli hazırlıkları tamamlayan polis belirlenen adrese baskın düzenledi. Operasyonda ev yapımı patlayıcılar konusunda eğitimler verdiği iddia edilen iki şüpheli yakalandı. Şüphelilerin 2017'de İstanbul Ortaköy'deki bir eğlence mekanına yapılan saldırının benzerini gerçekleştirmeyi planladıkları öne sürüldü. Mersin'de çeşitli suçlara karışan şahıslara yönelik operasyon başlatıldı. 25 şahıs hakkında gözaltı kararı verilirken özel harekat polisleri adreslere tek tek girdi. Bazı evlerin dışında güvenlik kameraları bulunması da dikkatlerden kaçmadı.
Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri kentte meydana gelen asayiş olaylarının önlenmesi, faillerin yakalanması ve suç delillerinin ele geçirilmesine yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar sonucunda kasten yaralama, yağma, genel güvenliğin tehlikeye sokulması, ateşli silahlar ve bıçaklarla diğer aletler hakkındaki kanuna muhalefet suçlarını organize olarak işleyen 25 şüpheli tespit edildi. Operasyon için düğmeye basan ekipler özel harekat ve drone desteğiyle belirlenen 25 adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Evlerin kapıları koçbaşlarıyla kırılarak açılırken operasyon bölgesinde yoğun güvenlik önlemi alındı. Kimin geldiğini görmek için bazı evlerin dışında güvenlik kameraları olduğu görülürken adreslerde çok sayıda silah da ele geçirildi. Ayrıca şahıslardan bazılarının geçtiğimiz günlerde adliye bahçesinde silahlı çatışmaya giren şüpheliler olduğu öğrenildi.
Feci kazanın adresi Diyarbakır oldu. Özel bir firmaya ait şehirler arası otobüs devrildi. İlk belirlemelere göre şoförle birlikte 29 yolcusu olan otobüste biri bebek, 5 kişi öldü, 23 kişi de yaralandı.
Diyarbakır-Silvan Karayolu'nda Diyarbakır'dan Iğdır'a doğru yoluna devam eden içinde çocuk ve bebeklerin olduğu şehirler arası otobüs kontrolden çıkarak devrildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, itfaiye ve kolluk kuvveti sevk edildi. Kazada 23 yaralı kentteki hastanelere sevk edilirken biri bebek olmak üzere 5 kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada şoför ve muavin gözaltına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Bir zincirleme kaza haberi de Kırşehir'den geldi. Meydana gelen 15 aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında 2 kişi hayatını kaybetti, ikisi ağır, 12 kişi de yaralandı.
Kırşehir-Kırıkkale Karayolu'nun 27. kilometresinde yoğun sisten dolayı meydana gelen trafik kazasında aralarında tanker, otobüs, polis aracı, kamyon ve otomobillerin bulunduğu 15 araç zincirleme trafik kazasına karıştı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Feci kazada 2 kişi hayatını kaybederken yaralı 12 kişi de ambulanslarla hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Ekipler de yolu trafiğe kapatarak inceleme yaptı. Hastanede tedavi altına alınan 2 kişinin durumunun da ağır olduğu öğrenildi.
He işte dedim vallahi gel.
Kaza yerinde incelemelerde bulunan Kırşehir Valisi Hüyadar Mete Buhara kazayla ilgili bilgi verdi.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Hastanede olanlara hem Kaman Hastanemizde hem merkez hastanemizde olan yaralılarımız var. Onlara da Allah'tan acil şifa diliyoruz. Ben özellikle bu vesileyle yolda olan, kış şartlarında yolculuk yapan vatandaşlarımızı gizli buzlanmaya ve sise karşı uyarmak istiyorum.
Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
İstanbul'da 1200 yıllık tarihe sahip Orta Bizans döneminden kalan İrene Kulesi, dokuma atölyesinden sanat galerisine dönüştürüldü. Eskiden harap haldeki kule artık tezhip ebru, minyatür ve hat sanatlarına ev sahipliği yapıyor.
1200 yıllık tarih sanat yuvası haline geldi. İstanbul'un Fatih ilçesi birçok tarihi yapıya ev sahipliği yapıyor. Bu yapılardan biri de yaklaşık 1200 yıl önce Doğu Roma İmparatorluğu döneminde inşa edilen İrene Kulesi. Eskiden dokuma atölyesi olarak kullanılan kule, tarihi dokuya uygun bir bakım sürecinden geçerek sanat galerisine dönüştürüldü. Kule içerisinde bulunan merdivenler aslına uygun olarak yenilendi. Duvarlar hat, ebru ve kufi sanat eserleriyle donatıldı.
Burası Orta Bizans döneminde yapılmış, 1200 yıllık olduğu söylenen bir kule aslında. Zindan olarak kullanılmış, gözetleme kulesi olarak kullanılmış, kilise olarak belki bir şapel olarak kullanıldığı söyleniyor. Osmanlı'ya geçince hazine odası olarak kullanıldığı söyleniyor. Yine zindan olarak kullanıldığı söyleniyor. Burada tarihi dokuyu bu sanatla birleştirmek, yani geleneksel Türk sanatlarıyla özellikle birleştirmek, bizim asıl vizyonumuz bu yani.
Yerli ve yabancı turistlerse ücretsiz bir şekilde sanat galerisini gezebiliyor.
Konya ve yakın çevresindeki illerde bilinçsiz tarımsal sulama ve toprağın yer altına çökmesi sonucu meydana gelen obrukların sayısı 2500'ü geçti. Uzmanlar su tüketiminin bu şekilde devam etmesinin yakın zamanda sadece tarımsal alanda değil, kullanma suyuna da ihtiyaç göstereceği uyarısında bulundu.
Konya'nın Karapınar, Çumra ve Sarayönü ilçeleri ve çevresinde obrukların oluşumu her geçen gün daha da artıyor. Obruk oluşan bölgelerde AFAD ve Konya Teknik Üniversitesi Obruk Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü'nün işbirliğiyle yaptığı araştırma sona erdi.
Her yıl kuyularından suyu üretebilmek için birkaç boy boru indiklerini söylüyor. Bu da asgari 10-15 metrelik düşümlere karşılık geliyor. Tabii bu yeraltı su seviyesindeki 10-15 metrelik düşüm belki çok önemli gibi görülmeyebilir ama bütün havza boyunca düşündüğünüz zaman çok yüksek miktarda su kaybı yaşadığımızı gösteriyor. Havzanın çok büyük bir bölümünde şu anda yeraltı suyuna erişim oldukça zorlaşmış vaziyette.
Konya Teknik Üniversitesi Obruk Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Fethullah Irık, tarımsal üretimin su ihtiyaçlarını giderek arttırdığına dikkat çekti.
Sezon içerisinde özellikle mısır, şeker pancarı, ayçiçek gibi ürünlerin yetiştiriliyor olması, yine büyükbaş hayvancılık için hem onların silajlık mısırın yanı sıra yoncanın yetiştiriliyor olması suya ihtiyacı giderek artırıyor.
Obruk sayısı ise 2500'e yaklaştı.
Bu yıl oluşan obruklar, havza içerisinde obruklar saydığımız zaman bitmiyor maalesef, oluşmaya devam ediyor. Geçmişte çalıştığımız alanlar da dahil olmak üzere bu yıl 15-20 kadar yeni obruk oluştu. Ama envantere dahil edilen 100'den fazla obruk var. Yani geçtiğimiz yıl 2000'lerin üzerinde diyorduk. Bugün 2500'leri zorlayan bir sayı var.
Bu haberimizle bülteni noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Yarın daha mutlu haberlerle görüşmek dileğiyle şimdilik iyi akşamlar.
Beşiktaş çıkış arıyor. Siyah beyazlılar Spor Toto Süper Lig'in 18. haftasında sahasında Kasımpaşa ile karşılaşıyor. Vodafone Park stadındaki karşılaşmada Düdük Zorbay Küçük'teyken VAR koltuğunda ise Mustafa Öğretmenoğlu görev alıyor. Sezona iyi başlayan ve 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik alarak 13 puan toplayan Kara Kartal'da Medipol Başakşehir mağlubiyeti sonrası düşüş başlamıştı. Beşiktaş geçen hafta ise sahasında Adana Demirspor'u 1-0 mağlup ederek 3 puanı hanesine yazdırırken Kasımpaşa karşısında alacağı 3 puanla 2 maçtan toplam 6 puan çıkarmayı hedefliyor. Diğer yandan Fenerbahçe Galatasaray derbisinin olduğu haftada galibiyet için ter dökecek Şenol Güneş'in öğrencileri şampiyonluk yarışındaki ekiplerin puan kaybetmesini avantaja çevirmeyi planlıyor.
Spor Toto Süper Lig'in 18. haftası sezonun ilk Fenerbahçe Galatasaray derbisine sahne olacak. Zirve yarışını da yakından ilgilendiren mücadelede taraflar galibiyet için ter dökecek. Maç öncesi Galatasaray 36 puanla lider konumdayken Fenerbahçe 35 puanla ikinci sırada bulunuyor. Fenerbahçe Ülker Stadyumunda oynanacak karşılaşmayla birlikte Fenerbahçe ile Galatasaray 396. kez karşı karşıya gelecek. Söz konusu müsabakalarda Sarı Lacivertliler 148 kez sahadan galip ayrılırken Sarı Kırmızılılarsa 125 defa rakibini mağlup etmeyi başardı.